Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Monster High güzellik salonu oyununu oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Şu an kendimize bir Monster High kızı seçmemiz gerekiyor. Öbürlerini seçemiyoruz. Bunu seçeceğiz. Bu Frankenstein'in kızı. İlk önce onun saçlarını yapacağız. Bakalım nasıl bir oyun. Bence saçları çok güzel. Hiç yapmaya gerek yok ama oyunun amacı bu. Bakın şöyle. Aa, çok güzel. Şöyle. Şöyle. Aa, bozduk. Neyse. Ben buna kahkül kesmek istiyorum. İlk önce buradaki saçlarını uzatacağım. Bu oyunu ben bir yerde görmüştüm. O yüzden biliyorum. Kısa keseceğim, kahkül uzatacağım. Yani kahkül keseceğim. Öyle yapacağım. Şimdi şöyle yapalım. Tarayalım ilk önce. Hangi makasla keselim? Şuradan keselim. Aa, şöyle. Tamam. Şimdi ya, ay ben az daha yapmak istiyorum ya. Süremiz dolmuş yani yapma süremiz ama ben az daha yapmak istiyorum. Saçlarını da boyamak istiyorum. Saçlarım birazcık parıltı. Sanırım bu parıltı. Parıltı arkadaş. Aa, parıltı değilmiş. Arkadaşlar bu parıltı değilmiş. Ben bunu parıltı zannediyordum. Ben saçlarına parıltı ekleme şey vardı, o nerede? Tamam. Saçlarını ben hangi renge boyasam? Sarı yok, sarı değil. Ben saçını turkuaz yapacağım. En sevdiğim renk. Çok severim ben böyle turkuazımsı rengi. Saçları çok güzel oldu. Hem de gözleriyle de uydu, elbisesiyle de. Bir dakika. Bir yere girdik. Ve bu oyunda sanırım reklam çıkmıyor. Öbür sevdi gördü reklam çıkıyordu arkadaşlar. Bunda reklam çıkmıyor. Aralarını da pembe boyayacağım. Bu aralarını boyamak için. Ama isterseniz aralarını da boyamanıza gerek yok. İsterseniz boyamayın, isterseniz boyayın. Fark etmez arkadaşlar. Ve aksesuar. Bunlar maşalar. Farklı türde maşalar var arkadaşlar. Ben Şey yapacağım böyle bukle mi yapsam ya? Bukle bukle yapacağım. Şunu sanırım bukle oluyor. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Sesim çok kısık konuşuyorum sanırım. Umarım sesim duyuluyordur. Çok güzel oldu. Cidden mükemmel oldu. Şimdi aksesuar takacağız. Gözlük yok. Gözlük mü taksak ki? Bilemedim şimdi. Ne takalım? Şapka takalım arkadaşlar. Çok güzel olur. Güzel olur bence şapka. Arkadaşlar bu karantinada hiçbir video çekemiyorum. Hep böyle oyunlar falan oynuyorum. Çok güzel oldu. Hadi bakalım geçelim arkadaşlar. Şimdi sanırım giysi giydireceğiz. Yok. Şimdi telefondan şey yapacağız. Şuraya açacağız. Var diyeceğiz. Merhaba arkadaşlar. İşte bu bizim yaptığımız saç. Arkadaşlar bu bizim yaptığımız saç. Bakın çok güzel olmuş. Şimdi buna geçelim. Bu ne? O, bu birazcık korkunç sanırım. Şöyle gözlerinizi böyle yaptığınızda oluyor sanırım. Bence en güzeli bu. Çok güzelmiş. Başka neler var? Aa. Çok güzel. Arkadaşlar bakın bunlar benim yeni arkadaşlarım. Çok güzel şeyler varmış. Bu ne? Merhaba. Ben Frankie. Aa, en güzeli şey demiştim ama bu daha güzelmiş ya. Çok güzel. Au. Fotoğrafı nereden çekiyoruz? Fotoğrafı nereden çekildiğini biliyorum. Bu ne? Hangi? Ay, ay yok. Başka bir fotoğraf çekinelim arkadaşlar. Bu hiç olmadı. Başka fotoğraf çekinelim. Sen üstüne bastığınız zaman bunu çekinelim. Sonra da kendi yaptığımızı.
Bakın bu çok güzel oldu. Hadi bunu hemen ekleyelim. Çok güzel. Tamam şimdi kendi yaptım. Yok, bu kendim yaptığımız değil. Bu kendi yaptığımız. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi başka bir saç stili yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bunda reklam çıkmıyor dedim fakat bunda reklam çıktı. Kapatılsana ya. Tamam. Ben bu oyunu çok beğendim. Her zaman oynarım yani saatlerce. De ne yapacağız? Buradan ne yapılıyor acaba arkadaşlar? Arkadaşlar bunlar benim ilk videolarım olduğu için şu an az takipçim var. Ama olsun, yavaş yavaş çoğalacak. Bu arada kanalım ismini söyleyeyim. Şevval ve Oyunları. Ama yakın yok. Abonelerim birazcık çoğaldıktan sonra bu ismini değiştirmeyi düşünüyorum. Bence arka plan bu olsun. Çok güzel. İşte böyle fotoğraflar, bunlardan birini seçip kalpleyebiliriz. Ben bunlardan bunu seçmek istiyorum. Hepsi birden böyle gülmüş. Ne yapalım, bir tane yarasa koyalım Dracula'nın kafasına. Ben böyle bir müzik sesi. Nerede? Burada. Sonra bu şarkı söylesin. <laughs> Çok güzel oldu. Hepsi şarkı söylesin. Bu şarkı. Hadi. Hadi götürdün mü? Bu niye olmadı? Ha, tamam. Tamam oldu. Çok güzel oldu bence. Bunu da ekledim. Hediye kazandık arkadaşlar. Çok güzel bir pembe bir boya kazandık. Hadi bakalım hemen geçelim saç yapmaya. Ha, ay yok. Yanlışlıkla kilitli olanı seçtim. Yeni bebek Aa! Arkadaşlar yeni bir bebek seçebiliyoruz. Tam sevinirken bu reklam çıktı arkadaşlar. Bu sanırım ismini unuttum. Ha, Deniz Anası'nın kızıydı. Neydi ismi? İsmini unuttum. Ben bunların bir ara çizgi filmini çok izliyordum. Şimdi pek izlemiyorum. Ama ben saçlarını yapmak istiyorum senin. Bakalım geçelim. Bu oyunu daha önce oynayanlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın.
Ama bunun cidden mükemmel saçları var. Ne yapabilirim diye düşünüyorum şu an. Acayip güzel. İlk saçlarını düzleştirmek istiyorum. Buna bakalım. Dediğim gibi bunu bir yerde gördüğüm için ben buna sadece ne yapsam ya? Şekil vermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bunun cidden mükemmel saçları var ve hiçbir şey yapmak istemiyorum. Daha demin yanlışlıkla saçlarını bozmuştuk. Tamam. Şöyle birazcık atacağım. Şöyle gelsin. Sen de gel. Aman olmadı. Şöyle şunu birazcık havalandıracağım. Sonra buradan keseceğim. Tamam. Çok iyi fikir yaptım. Bu ne? Örgü yapalım arkadaşlar. Çok güzel olur. Ha, bozduk neyse. Bence örgü yapalım bebeğe. Bu bebek diyorum ya. Sanki Barbie bebek şey. Bu kızımıza da örgü çok yakışır. Bu oyunu bence çoğunuz beğenecektir. Çünkü ben de çok beğendim. Gözünü kapatmıyor. Şöyle. Biz sadece saç yaptık. Bu sefer makyaj ve şey de yapacağız. Şöyle gözünü açalım, makyaj da yapacağız ya. Gözlerini falan hep açalım arkadaşlar. Şimdi kesim bölümüne geçiyoruz arkadaşlarım. Kestik. Ben az daha yapmak istiyorum. Aa, çok çok kestim. Neyse olsun. Aksesuar unutmayalım bence. Taç gibi bir şey takmak istiyorum şimdi. Taç gibi bir şey de yok. Şunu takacağım. Çok tatlı oldu. Ay çok tatlı. Arkadaşlar mükemmel oldu. Ama arka taraflarını örmemişiz. Neyse olsun. Onlar da kalsın. Ben şu an bunu yapmak istiyorum. Çok güzel. Sanırım şu an giysisini, aynen giysisini değiştireceğiz. Arkadaşlar sanırım ben çoğu videolarda yüzümü göstermiyorum ama bundan sonra göstereceğim. Aslında bunun bir sebebi yok. İstemediğim için falan değil. Yani içimden hep oyun oynayasım geliyor o yüzden. Böyle oyun oynayıp da videolar çekesim geliyor o yüzden. Açıl. Bum bum. Evet.
Tamam. Şort mu giyecek, tight? Aa, bu mükemmel. Ben de böyle tarzları çok severim. Bakayım. Bu da çok güzelmiş ama bence deminki daha güzel. Elbise mi giydirsek? Yok ya ben. Bence bu saç şöyle spor bir şey uyar mı? Bilmiyorum. Bence bu saç böyle örgülü örgülü böyle bir elbise olur ama çok süslü olmasın bence bu. Mesela bunun gibi. Aynen. Böyle şeyler güzel olur. Buna bakalım. Yok ya böyle şeyler uymaz bu. Mesela böyle olabilir. Sanırım bu da şeyin elbisesiydi. Bu mükemmel oldu. Bu kalsın. Ha, ben ne diyordum? Bence bu hepsi arkadaşlar şeyin elbisesi. Hani vardı ya Frankie. Onun elbisesi olabilir. Mayo. Bu ne? Kışlık, bunu kışın giydiririz. Bu da mükemmel ama bunun başka saçları olur. İlk bölümde hemen başka bir bebeğe geçtik. İnşallah hep böyle olur. Hadi bakalım ayakkabı seçelim arkadaşlarım. Bu mükemmel oldu. Bu efsane oldu. Ay, çok güzel. Direkt ben bu da olabilir ama bu reklamlı. Neyse. Şu an hiç reklam izleyesim yok. Reklam izlemeyeceğim. Aksesuarlar. Bu çok güzelmiş. Direkt ben taktım yani. Çünkü mükemmel yani. Bir tane de küpe seçelim. İkisini birden takma hakkımız yok. Sadece bir tane takabiliyoruz. Onu da bu olsun. Küpe. Küpe yok mu ya? Tamam. Bu küpeyi taktık. Bu küpe olsun. Şu an sanırım her şey bu ne? Aa, bacaklarını değiştirebiliyoruz. Anladım. Acaba işte böyle mi olsa? Bence elbisesine de uyuyor biraz ama. Bence direkt ben böyle olsun. Arkadaşlar şu an oturduğum odanın penceresi açık. Böyle araba sesleri falan geliyorsa özür dilerim. Bence örtelim arkadaşlar camı. Çünkü çok ses geliyor. Tamam. Hadi bakalım nerede kalmıştık. Tamam. Şey yapacağız. Makyajını. Bunları silmemiz ne? Buna mı sileceğiz? Tamam. Silelim, biz kendi stilimizde bir makyaj yapalım.
İşte böyle elbisesine uygun bir şey yapmak istiyorum. Hangi mor olabilir bak şimdi. Mor güzel yakışır neler. Aa bak bu çok bu olabilir. Bu. Ben tabi bu taraflara doğru çıkmak istemiyorum. Gözün altlarını boyamak istemiyorum. Sadece şu kadarını boyayacağım. Gözün altlarını ben boyamak istemiyorum. Öyle pek sevmiyorum. Böyle gözleri altları boyanmış. Bence kaşlarına da uzamaz. Şöyle bir acını silelim. Ben öyle sevmiyorum arkadaşlar. Arada sevenleri vardır. Tamam. Sadece bu kadar yeter. Ben çok abartıya gerek yok. Bu olsun. Bu çok güzelmiş. Bunun kulaklığı da bir değişik değil mi arkadaşlar? Bakın. Tamam. Şimdi kaşlarını boyayalım. Ama kaşları elbisesine uyar şimdi. Çok önemli. Sen kaşlarını bunu yapalım. Ne bunu yapalım. Rimel. Ne oluyor ya? Ben bir yere basmadan. Bunlar çıkıyor. Hangisini yapalım arkadaşlarım? Bunu yapacağım. Kirpik. Ama sadece kirpiklerini düzeltebiliyor. Başka var mı? Başka varsa onu yap. Şunu yapacağım. Çok güzel. Acayip güzel. Tamam. Başka yapmadığım farı yaptık. Ne yaptık? Göz rengini değiştirmeye hiç gerek yok. Bu ne, küpe falan mı? Ha, yok. Şey atalım bunu. Hangisini koyalım? Bunu koyacağım. Şöyle küpe olmuyor ama arkadaşlar. Ben bakayım. Yok. Olmuyor. İki tarafına da mı koysak? Yok, bir tarafına daha güzeldir. Bir şeyler daha yapmamız gerekiyor. Bakın o buradaki şey hala dolmamış. Ne yapalım arkadaşlar? Ne yapmadığımız kaşlarını boyamak arkadaşlar. Şimdi boyayalım sonra düzeltiriz. Tamam, hemen düzeltelim tekrar. Tamam. Yani buna uyuyor. Yani hepsini yapmak zorundayız. Tamam.
Önümde hayat, üstümde Waikiki, yanımda.
Arkadaşlar bence bu sonuncu olsun. Giysisini falan da yaptık. Bence bu sonuncu olsun arkadaşlar. Çünkü o zaman video bayağı bir uzayacak. O yüzden bence öyle olmasın. Hadi bakalım geçelim. Ay ben niye saça girdim ya? Of. Of.
Şu an yanlışlıkla saça girdim arkadaşlar. Saç yapma kısmına girdim. Ben bu oyunu normalde de oynarım. Çünkü cidden mükemmel bir oyun arkadaşlar. Çok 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 beğendim. Merhaba. Biz iki tane saç yapmışız. Bakın birincisi bu. Yok, bu yeni yaptığımız. Birincisi burada arkadaşlar. İkincisi de bu, çok tatlı. Öbür taraflar niye gözükmüyor? Neyse hadi yine öbürlerini deneyelim. Öbürlerini denemiştik. Bay bay arkadaşlar. Ha, bir tane fotoğraf çekinelim değil mi? Çekinelim. Ha, çekemedim. Ay çok kötü çıktı ama neyse bunu da yükleyelim. Şimdi videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Hepinize bay bay. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir de abone olup da şöyle oyunları ailemize kesinlikle katılmalısınız. Görüşürüz.